Uzayda garip ses. Yıl 1969 ve Ay'a inişten 2 ay önce. Apollo 10 adlı uzay görevi başlatılır ve Ay yörüngesinde teste çıkarlar. Görevde 3 astronot var. Thomas Stafford, John Young ve Eugene Cernan. Her şey planlandığı gibi ilerlerken Ay'ın arka tarafına, yani Dünya ile iletişimin tamamen kesildiği o sessiz bölgeye girerler. Burada Dünya ile temasları tamamen kopar. Tam o sırada kulaklarına garip bir ses gelmeye başlar. Ne motor, ne statik parazit, ne bir şey. Sanki ıslık benzeri bir müzik. Müzik diyorum çünkü sesin ritmik ve devamlı geldiğini duymuşlar. Kayda geçen konuşmalarda Cernan, "Duyuyor musun? Bu da ne böyle? Uzay müziği gibi" der. O yüzden internette araştırırken Apollo 10 Space Music diye geçer. Bu ses birkaç dakika boyunca devam edip ardından kesilir. Bu olay hakkında NASA kayıtları o dönemde gizli tutuluyor. Olaydan yıllar sonra 2008'de NASA'nın Açıklanamayan Dosyaları adlı belgeselde kamuya açılıyor. Çığır açan bir belgesel değil ama bu tür konular ilginizi çekiyorsa izlenebilir. Zaten çığır açan bir şey olsa kamuya açıklamazlar. Kesin o tarz olaylar vardır ama kim bilir neler saklanıyor. Bu arada ses kayıtları mevcut. Şimdi dinleteceğim. Müzik sesi arkada olan sürekli sesi değil ve mikrofonlara tam yansımamış. Çok az duyuluyor.
Mine's all burned off.
Bazılarına göre bu olay komuta modülü ile Ay modülü arasındaki radyo kesintisinde oluşan bir frekans karmaşası. Bazılarına göre ise uzayın derinlerinden gelen bir çağrı. Bu arada az önce ilk NASA'nın belgeselinde ortaya çıkmış dedim ama bu aslında yanlış bir bilgi. Bu olay 80'lerde halka açılıyor ama belgeselin reklamını yapmak için yeniymiş gibi sunuyorlar. İşte hem gerçekleri bizden sakladığını düşündüğüm için hem de bu zırvalarla bizi oyaladığı için NASA'dan hep nefret edeceğim. Ama yaşanan olay gerçek, içiniz rahat olsun. Parlayan noktalar. Yıl 1962 ve Amerika uzay yarışında Sovyetlerle kıyasıya rekabet içinde. Bunun için bir görev başlattılar ve John Glenn Friendship 7 adlı kapsülle dünya yörüngesine çıkan ilk Amerikalı astronot oldu. Her şey planlandığı gibi giderken John Glenn bir anlığına pencereden dışarı baktı ve hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Dışarıda bir sürü parlayan noktanın onu takip ettiğini gördü. Küçük, renkli ve titreşen noktalar sanki canlıymış gibi kapsülün etrafında dönüp onu takip ediyorlardı. John Glenn ise bunu hemen bildirdi ve dışarıda ışıklar gördüğünü, onu takip ettiklerini söyledi. Yer kontrolü John Glenn'e ilk başta bunların sadece yıldız ışığı olduğunu söyledi ancak Glenn, "Hayır, bunlar hareket ediyorlar, küçük ateş böcekleri gibi, sanki etrafımda dans ediyorlar" dedi. Bunu duyan mühendisler bir anlık sessizliğe büründü. Çünkü o dönemde bu tür bir fenomen daha önce hiç gözlemlenmedi. Daha Ay'a bile çıkılmadı yani, siz düşünün. Glenn ışıkların aracın gövdesine çarptığını ve ardından uzaklaştıklarını da söyledikten sonra herkesin kafası karıştı. Olay o sırada hiç çözülemedi. John Glenn yıllar sonra verdiği bir röportajda o an uzayda yalnız olmadığımı düşündüm dedi. John Glenn her ne kadar buna inansa da aslında bu olayın gizemi çözüldü. O yılın sonraki aylarında tekrar aynı şekilde astronot Scott Carpenter da uzaya çıkarıldı.
Ve aynı John Glenn'in gördüklerini gördü. Bu görevden sonra NASA olayı detaylı bir biçimde inceledi ve sonuç ise kapsülün dış yüzeyindeki donmuş su buharının güneş ışığıyla aydınlatılmış olduğuydu ve böylece çözüldü. Tıklatma. Yıl 2003. Çin ilk insanlı uzay görevine hazırlanıyor. Astronot Yang Liwei, Shenzhou 5 kapsülüyle uzaya çıkan ilk Çinli insan olacaktı. Her şey de gayet planlandığı gibi gitti. Yang Liwei dünyanın etrafında yörüngede dönüyordu. Bir yandan merkezle iletişim kurarken bir anda garip bir ses duymaya başladı. Yavaş yavaş pencerenin dışına baktı ama orada hiç kimse yoktu. Uzayda sesin iletilemeyeceğini biliyordu. O halde bu ses nereden gelmişti? Korkuya kapılan Liwei raporunda şunları yazdı. Ses ne içeriden ne dışarıdan geliyordu. Sanki bir kapsülün duvarına çekinmeden vuruyordu ama orada kimse yoktu. NASA veya Rus kozmonotları bu tarz bir fenomeni daha önce hiç yaşamamıştı. Çinli mühendisler kapsülün indiğinde her şeyi test etti ama hiçbir mekanik arıza ya da gevşek parça bulunamadı. Yıllar sonra Yang Liwei sesin kaynağı hakkında hala emin olmadığını söyledi. Bu seferki açıklamasındaysa sanki bir şey bana dokunuyordu gibi bir cümle kullandı. Garip. Bazı bilim insanları bu sesin kapsülün ısı değişimlerinden dolayı genleşen metal parçalardan geldiğini düşünüyor. Ama daha sonra o tok sesleri dinleyen sadece Liwei olmadı. Sonraki Çin görevlerinde de bazı astronotlar benzer sesleri duyduklarını bildirdi. Sonuç olarak bu sesler hala tam olarak açıklanamadı. Bugün bile Çin Uzay Ajansı kayıtlarında olayı hala tanımlanamayan fenomen olarak geçiriyor. Metal cisim. Yıl 1965 ve Gemini 4 görevi. Bu görev Amerika'nın uzaydaki en önemli adımlarından birisiydi. Astronot James McDivitt ve Edward White dünya etrafında 4 gün boyunca yörüngede kalacaklardı. Her şey planlandığı gibi gidiyordu. Ta ki McDivitt pencereden dışarı bakana kadar. Bir noktada McDivitt uzayın karanlığında güneş ışığını yansıtan metalik bir cisim gördüğünü bildirdi. Bu cisim bir silindir şeklindeydi, ucunda da bir tür anten ya da kol bulunuyordu. McDivitt cismin yavaşça döndüğünü ve uzayda sabit bir şekilde süzüldüğünü söyledi. Sanki bizi izliyordu ama hareket etmiyordu, dedi. Gemini 4 mürettebatı o an kameralarını alıp birkaç fotoğraf çekti ancak güneş ışığı parlaması ve cam yansımaları yüzünden görüntüler net çıkmadı. NASA daha sonra fotoğrafları inceledi ve açıklamayı kısa tuttu. Büyük ihtimalle uzay aracı dışındaki bir yalıtım parçası veya başka bir uzay çöpü, dedi. Ama McDivitt bu açıklamadan hiçbir zaman emin olmadı. Yıllar sonra verdiği bir röportajda o gördüğüm şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama o sırada yörüngede bizden başka bir şey olmaması gerekiyordu, dedi. Bu açıklama olayı daha da tuhaf hale getirdi. NASA yaptığı açıklamalara rağmen bu gözlemi tanımlanamayan hava fenomeni olarak kayıtlara geçirdi. Yani bu olay hala gizemini koruyor. Taklitçi cisim.
Eğer bu iddianın %0.01 gerçeklik oranı bile varsa bu inanılmaz bir iddia. Yıl 1969 ve Apollo 9 görevi. Mürettebat arasında deneyimli astronot komutan James McDivitt ve Ed White da vardı. Ve evet, James McDivitt burada komutan rütbesine yükseldi. Görev uzay aracının Ay modülüyle olan etkileşimini test etmek içindi. Her şey planlandığı gibi gidiyordu. Ta ki Ed White dışarı çıkana kadar. Ed White uzay yürüyüşü sırasında dışarıda süzülürken korkutucu bir olay yaşadı. Hemen diğer mühendislerin duyamayacağı özel bir radyo kanalına geçip NASA'ya olayı anlattı. "Yanımda bir cisim var. Hareketlerimi birebir taklit ediyor," dedi. Yani Ed White kollarını açıp döndüğünde bile cisim de onunla aynı şekilde hareket ediyordu. NASA merkezinden gelen cevap ise daha da tuhaftı. "Evet, biz de fark ettik. Gözlemliyoruz. Ama bu konu hakkında bir daha konuşmayacağız." O andan sonra radyo sessizliğe büründü. Resmi raporlarda bu olaydan hiç bahsedilmedi. NASA bu iddiayı da hiçbir zaman doğrulamadı. NASA astronotlara bu olayı asla kimseye anlatmamaları gerektiğini söylemişti. Bu hikayeye ulaşabilmemizin sebebi ise iddiaya göre McDivitt'in yıllar sonra bu hikayeyi ailesine anlatması. Bu olay yalan mı gerçek mi bilmiyoruz ancak gerçek olsa bile halka açıklanmayacak bir olay olduğu kesin. Gerçekten ürkütücü. İlginç, değil mi? Evet, şimdi üyelere teşekkür vakti. Ozzy Babo aramıza yeni katıldı. Hepinize çok teşekkür ederim ve iyi günler dilerim.